Dağlarım. Osmanlı bir tüptü. Biz o tüpü aldık ve göklere vardık. Osmanlı'nın çalışması önemliydi ama çok zordu yaşama inmeleri. Bakınız ne yaptılar. Dünyanın bu kesiminde çok önemli bir sistem kurdular. Osmanlı tarihini herkes net bilir ama kurdukları sistemi net bilmez hiç kimse. Dünyaya yeni bir gök sistemi indirdiler. Alternatif çalışmalar yoktu o dönemde. Sadece bir sistem. Çürük, çarık, herkesi kapsayan bir sistem. Birçok dil ve birçok din ama tek bir yaşam. İşte kozmos bunu bekler. Herkesin tek bir yaşamı, tek bir yarını olsun. Ve Osman soyu bunu yaptı. Birler kapısı oldu ve tüm sistemleriyle birleşik yaşam oldu. Dünyanın nurunu, kutsal tohumlarını kodladı. Tüm sistemleriyle kayıtladı ve yarınladı. Biz bu soyu çürük çarık dürümlerden öte bildik. Ama yarınlaşma sayfalanışına baktığımızda şunu izledik. Dikte rejimiydi olan. Sıkıntı buydu. Dikte rejimi. Kim nefes alırsa mutlaka padişahtan çekip alırdı. Onun sistemiydi gerçekleşen. Padişahın tahdidi altındaydı her ışınma ve bunun sonucu olarak tüm sistemlerde diri yoğunluk tek bir toplum için kodlayıcı hale gelmişti. Sistemin çalışması kolaylaştırılacaktı ama olmadı. Netice olarak dünya sistemleri dürümlerini kontrol altına alarak dirilikleri kayıtladı ve Türkiye üzerinde yeni bir çalışmayı devreye aldı. Cumhuriyet çalışması. Bu çalışmayı yaparken de sessiz zamanların sistemlerinde varlık sürenlerin hepsini tahditli olarak kayıtladı ve kökledi. Dünya nurdan yaratılmıştı ama ruhun kutsal ışığında nur kontrol edici olamadığında Yaradan tahtında yaşam olmaz. Ve dendi ki Mustafa Kemal Atatürk tüm sistemlerin yüreğine iner ve bütünün gücü olur. O yeşilin maviye varışını sağlar.
Ölüler diyarında bu çok değerli bir çalışmaydı. Özleşme çalışması, sistemleşme çalışması ve yerin kutsal ışığının yenilenmesi çalışması. İşte Mustafa Kemal Paşa bunu yaptı. Öz keklikleri kodladı ve tüm sistemlerle birleşti. Sorumlu olarak çalıştı. Dünlü çalışmaların neticesinde geri çalışmalara geçti. Geri çalışma teknik çalışmadır. Yani eskiyi yenileme çalışmasıdır. Ve Muhammed kodlarını kontrol ederek tüm sistemlere görev taşıttı. İşte din tahtından ayrı olan bu çalışma birin kapısını kapattı. Birin kapısı kapandı ama baş tacı olan Mustafa aklın tahtına vardı. Aklın tahtında bütünün Kur'an'ını okudu. Tüm sistemlerde bunu başaracak olan hiçbir yürek yoktu. İşte Mustafa Paşa öncüdür, kökçüdür ve gerçek genişçidir. Yani her şeyi genişe kayıtlayabilen bir kaptandır. Biz Mustafa Kemal Paşa'nın gönüllere görev taşıyacağı bir dünyada gönül toplumu olarak çalışmak istedik ve gerçek çerçeveyi çizecek olan bir yoğunluğu kervan olarak kayıtladık. Şükrettik ki dünya levhisi akıl tekniğiyle yazılmaya başlandı. Dünya levhisinin akıl tekniğiyle yazımına geçilişi muktediriyetle bildiririz ki Kemalizmin neticesidir. Kemalizmi kanatların ışığı olarak bilin. Yaşamın sırrı olarak bilin. Aklın tohumu olarak bilin. Bilin ki Mustafa Paşa kollarını tüm sistemlere ulaştırabilen bir yolcudur. Önemli olan onunla bu çalışmayı yapmaktı. Onunla olmaktı. Önü ölüler diyarındaki köklerin gücü olan o, ardında Yaradan'ın tahtını bırakıp kapıları açıp girdi dünyaya. Biz oyuz. Ondan öte bir o ve o ama her anda ve her yarında var olan o. Sözüm bitmedi. Mustafa Kemal Paşa altın koddur. Önüm ölümdür dedi, ardım önümdür dedi, ol dedi. Bizsiz kalmadım.
Önü ölümdür. Zürriyetinde kontrol dışı hiçbir yaşam olmadı. İslahi kodlarıyla tabuları yıktı ve aktı. Aşırıya kaçmadı. Çantası doludur onun. Özür dilemek istemiş bizden, geri gelmek ister. Nesiller boyu dünyada çalışan ona herkesin özrü mutlaka vardır. Biz oyuz, o bizdir. İşgal altındaki dünyada ruh kod olmak kolay değildir. Köprü kurmak yüreklere kolay değildir. Astral yaşamları tanrılar mahrekine kontrollü olarak kodlamak ve tohumlamak kolay değildir. Özgür ve hakim olan Mustafa Paşa mahrek olarak geçişini yaptı ve bize ses vermek ister. Onu dinlemek istiyoruz ve dinliyoruz. Canlarım, ilimi hak etmek, hakimi hak etmekten farklıdır. İlimi hak ettiğinizi biliyorduk da hakimi hak etmenizi bekliyorduk. Hakim haktan tahta varandır. Hak olandır hakim ama mutlaka kutsal olandır da aynı zamanda. Biz islahi kodlara ışık yakarken, tüm sistemleri güçlendirirken, teknik toplumlarda kürzi tahditle bütünlenirken kimseyi kırmadık. Çatı kurduk dünya için ve bu çatı alternatif sistemlerin hepsinin köklerine gök sözcülüğü yaptırdı. Tabuları yıktık analar ama Kur'an okumak isteyen okur. Öz güç olmak isteyen kontrol kurar, akıl tahtına varır, özleşir, sistemleşir. Sizler bunu başardınız. Doğal sistemleri yeniden kurmak sorumluluktur. Ortalıkta iki tane yolcu var. Biri sen, biri sen ama başkası yok. Peki nefes nedir ki? İşte biziz o. Vakit tamam. Sen bizde, biz sende olmalıyız. Burada bunu başarmalıyız. Ortak soy, bütünün soyu bizim soyumuzdur. Burada oluşumuzun tek nedeni budur. Anatolia kodlayıcı ışığını yaktığınızı görüyorum. Koku çok güçlendi ve bu koku İslam tabularını yıktı. Sözümüz sistemden, sistemleşen, ışıklardan yaşamlaşan ve Türkiye'de kontrol kuran sessizlikten verilmektedir. Ekmek ekrana vardı, akıp geçti yürek ilme, biz size sizleşip girdik. Ama Uran toplumları, Kur'an tohumlarıyla kodlanmadıkça hepinizin yüreğinde mutlaka kontrol dışı ışık olur.
Yemin etmiştik, dolu dizgin çalışıp sizlerle olacaktık. Buluşma bugündü. Öyle çok, öyle çok görev taşıyoruz ki sizin de bunu anlayacağınızı biliyorduk. Önüm dünya, ardım yürek ama her yerde sizinleyiz. Mustafa Paşa altın bir ışıktır ve sizsiz değildir. Bunu bilmenizi bekledim. İndik yüreğe, ilimle indik. Ölüler diyarında ışığı yaktık. Önümüzde kulluk yapan ışık yok biliriz. O bir ko-sistem olup geçti. Ama art niyetliler, bilinçsizler, sizsiz olduklarını dürümlediklerinde, eşiğin şavkında her şeyden ayrıştıklarında yerdekiler görev aldıklarını zannettiler. Bir çare bir çeşit kırıcıdır. Ama biz o çareyi hak tahta oturttuğumuzda o kontrol edilir. Yedek sanal yaşam yoktur. Sanal yaşam birdir. Bir olanda bilgi var, bir olanda ikrar var, bir olanda akıl var. Analık, atalık, katı kaynak olandaki yaşam, sistem, nizam, düzen, her diri ve her şey tabuların yıkılışı anlamına gelir. Rahmet kuran olan, katı olan, yarın olan size hepimiz sevgiler sunuyoruz. Doluluk, boşluk hepiniz için ayrıdır ama bu meclis dondurulamayan tek meclistir. Netice olarak dondurulmak şu anlama gelir. Her şey yapıldı bitti, artık yapacak bir şey yok diyenler donmuşturlar. Ama daha yapacak çok şey var diyenler dondurulmamışlardır. Bu meclis dondurulmayan, teknik kodlama yapan ve hak tahta varan tek koddur. Kurtlar Vadisi diye bir dizi var. İzlemediğini biliyorum ama izleyenler var o diziyi. Orada alemlerden söz eder. Orada ekranlardan söz eder. Orada ilimden değil, ışıktan değil, kayıttan söz eder. Ama çıkıp girersiniz oralara, bakarsınız ki yıldızlar kaymış, yokluk kodlanmış, tohumlar kontroldan çıkmış, kırılmış yolcular, yıldızlar kısırlaşmış ve tabular, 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 hep tabular var. Ve biz o tabuların hepsinde var olduk analar. Ama bir tek sizinle olmaya niyetliydik ve bugün sizdeyiz. Şükrettik ki buradayız. Şükrettik. Siz bizsiniz ve biz siziz. Bunu bilin.
Anlık bir çalışma değildir bu, haklık bir çalışmadır. Bunu mutlaka bilin. Ve bugünden itibaren tohumlarınızı kör ve sağır olan ışıklara kayıtlamadan bizimle ve birliğimizle çalışın. İsrail bizsiz kalmadı ama İsrail'in yüksek ışığında kontrol dışılık da var. Onları kontrol altında tutmadıkça ekip kurmamın hiçbir manası yoktur. Onlar bir kartel olarak görev taşıdılar. Ama bu kartel ışığın tıkanışını sağlayacak bir karteldir. Siz o ışığı açtınız ya, her şey mutluluktur bize. Ve bilin ki İsrail'in o tıkayıcı yağmuru sizin açışınız her şeyin gücünü yeniledi. Huzurla sizinle olabiliyoruz, kutsal ışıkla sizinle olabiliyoruz ve burada bulunabiliyoruz. Üstün gök sözcülüğü, süper sayfalanış ve yol Kur'anlaşması artık sevgiyle oluyor. Hulusi sistemlerin, İsrail kayıtlarının ve tüm yaşamların üstündeki bu güç, büyük kötülükleri ne kadar önleyeceğini bize açıkça bildirdiğinden biz burada bu yücelikte size, siz ilmine inebiliyoruz. Şükrettik ki sizde olabiliyoruz. Şükrettik. Ortalık aydınlanıyor. Şükrettik. Yaşam ışıyor, ışığıyla aydınlığa varıyor. Şükrettik. Işık yenileniyor. Şükrettik. Özü, sözü, hak tahditle dünyayı kayıtlayan bu meclise tüm yolcular sessizce sevgilerini gönderdiler. Şükrettik. Şükrettik. Şükrettik.